Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FNAF Candies 3'e kadar seri oynayacağız. Şimdi birincisinden başlayıp üçüncüsüne kadar oynayacağız şimdi. O üçüncü gecedeymişim ben birinci oyununda. Abone olmayı unutmayın. Abonemiz 13'te kaldı. 20'ye çıkamıyoruz pek. Videolarımız biraz izlensin lütfen. Videoyu izleyip like atmayanlarımız var. O direkt zaten. Oğlum ne ara geldin? Ha, aga be, özlemişim FNAF kendisi biri. Bu Chester çıkmış bile. Burada. Blank. En sevdiğim FNAF oyunu. Tamam, bunlar böyle kalıyor. Saat yine 12. FNAF Candies 4'teki ana ekrana benziyor. <clears throat> Sonra böyle kapatabiliyoruz. Şu kapatma düğmesi telefonun ucuna koymuşlar ha. Harekete geçmişler bile. Kapa kapa. Şimdi burayı da kapa. Bu arada arkadaşlar, Bora oyuncu Bora'ya da abone olun. Ona hedefi 10 abone. Şu an 7 abone. Profilini direkt söyleyeyim ben. Şöyle oyun konsol olacak. Yani çok fazla o adlı kişiler oluyor da o yüzden söyledim. Saat 1 olmuş. En küçük olduğum şeylerden bir tanesi. <gasps> Hapşuracağım. Hapşurmadım. <laughs> Pardon. Ha, Chester gitmiş ama mavi gelmiş. Yana da bu mavici. Aa, şimdi de pembe gitmiş. Pembe, mavi, kahverengi. Kahverengi nereden çıkıyor dersen o da Chester. FNAF Candies 4'te şu gördüğünüz kedinin arkasında bir tane oda var. Oradan red çıkıyor. FNAF Candies 4'te. FNAF Candies 4'ü belki çekerim. Hayırdır? <gasps> Korkudan.
Old Candy merhaba. Oo, kanka olmuşlar ha bunlar. Bunlar ikisinin de gözleri. Aa, ben bunu hep ölüyorum ya. Bu hep şey kırıyor. İşte da ba da ba bi b ba bo b b. Kesinlikle öleceğim. Old Candy burada bak 1 2 3 4. Lan hepsi harekete geçmiş. Bir de penguen de gelsin. Bir de üstüne Monster Cat Red falan gerek. <laughs> Kafayı yiyeceğim artık. Aa, buradan gitmişler zaten. Burayı kapatmam gerekiyor çünkü Blank orayı kırabiliyor. Blank nerede? Ölmemem lazım bu arada. Çünkü duvar var oğlum orada. <laughs> Kapıyı kapattım ki mag oğlum mag. Aa, o tam vuracakken kapatmam gerekiyormuş. İşte böylece atlatmaya başardık arkadaşlar. 4 dakika olmuş. Yuu. Bak. Top otobüsümüz yerli ve milli değildir. Bir de buradan cringeleyecekler. Evet, doğru. Arkadaşlar burada yorumlara en sevdiğiniz FNAF karakterini ve FNAF oyununu yazabilirsiniz. Oo, kapı. Ne oldu yine? Burada yok. Bu kapıyı unutmuşum ben. Zan. Korkuyorum belki Blank gelir diye böyle kıracak şey. Ama şu an biraz rahatız en azından. Yakınlarda. <sighs> Büyük ihtimalle öldüm. Öldüm ki oğlum ben. Saat kaç ha? Popuzan popuzan. Kapı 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 kapı. Aç. Sana bu popuzan. Saat 3 ya. Son 2 saat. Lan son 2 saat değil 3 saat. Ve benim pilim GG'nin GG'si olmuş. Ya ben bunu... Hayır, bunu niye açık tutuyorum? Abi bunu girip kıracak. Evet ya, öldüm arkadaşlar.
Oo, video uzun olacak. O yüzden saat 4 oldu. Videoyu burada durdurmam gerekiyor. FNAF 2, FNAF Candies 2'ye geçiyor. Evet, geldik. FNAF Candies 1'de tam adam geldiğinde bitirdik. İkinci geceye geldim arkadaşlar. Sadece öyle bakıyorum ekrana. Yani jumpscare gelse var ya. Ödüm şeyime karışır yani, o kadar diyor. Ya bunu zaten, bu olayı biliyorsunuzdur. Buradaki sesleri kapatıp onları böyle çekebiliyorsunuz. Bunlar hep böyle şeyler bak. Mesela ben burayı kapattım, hop o açıyor. Ben burayı kapattım. Şimdi gelecek bak, bunu açtı. Bunu böyle oyalayacağım. Oo. Bakıyorsun, öbür bölümde hiç bu kadar saldırgan değildin. Hayır, burayı niye çekiyorum dibime bir de. Oy kıyamam, seni oyalıyorum bu arada, biliyorsun değil mi? O kadar da lam değilsin. Lama. Ulan. Ulan hayat. Oyundan attı lan. Arkadaşlar pardon. <clears throat> Tamam, geri başlayacağız. Pembe. Son kardeş kitabına hiç şey çıkmadı ya. Mavi. Çünkü mavi olmadığı için belki mavi de olmayabilir. Hikayesi böyle de olabilir. Ben neden bir anda Yukrup'a dönüştüm? Ha. Sen onu aç. Hep ben de burayı kapatırım. <laughs> Kediye laf sokma challenge part 4. Kameraya çok tatlı bakıyorum, dövsüm geliyor. Oho. Adam Ronaldo'dan daha hızlı koşuyor bildiğin. Ha, Neymar olmuş. Kapattım burayı. Şimdi ne yapacaksın ha? Osmanlı mısın sen ha? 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 Ne bakıyorsun ekrana? Ben bunu 4 saat böyle oyalıyorum ki. Arkadaşlar, buradan da çıkmamız gerekiyor maalesef. FNAF Candies 3'e geçiyoruz hemen. Evet, geldik en korkunç oyunlardan bir tanesi. Başlıyor. Uf.
Seri seri gidiyoruz. FNAF Candies 2 biraz. FNAF Candies 1'i çok fazla oynadığım için belki şey olabilir. Buradan ses açıyorum. Bekle, benim biraz sesi açmam gerekiyor. Ortam yok. Açtım lan. Of. Hayır. Ben nedense bağırasım geliyor bir anda. Piu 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 piu. Böyle yapacağım bir kere. <gasps> Ya hayır ya. Sana fener tutmazsa ne oluyor ha? Hayır, fener tutmam gerekiyor, doğru. Bak tutmuyorum lan, ne olacak? Jumpscare gelirse şimdi görürüm şimdi. Tutmazsa ne olacakmış. Ama ben FNAF Candies 2'de, ay FNAF Candies 3'te, yani şu an oynadığım oyunda onun tipi çok korkunç ya. Bir de dikenler falan var, çok güzel bence. Ha, kuyruğuna bak. Kuyruğuna. Yapıyorsun ha? Ben oyun mu oynuyorsun küçük fare? Bence bu fareye benziyor. <gasps> Dolaba girdiğini gördüm senin. Açamazsın beni. Hayır. Kapıdan sesler geliyor. Ne yapayım? Blank gelecek şimdi. Ay, hiçbir şey açmamışım. Tabii gelmez adam. Ben adamın gelmemesini istiyorum. Yatağın altına girdi. Git lan. Sesini duydum. Koşma sesini. Aa, nasıl bir odaya geldim. Aa, ben falan kendi şu anki oynadığım oyunda en az ikinci geceye kadar gelebildim. İkinci geceye nasıl geldim? Jumpscare geliyor ya. Birinci geceye geldim. İkinci geceye bir saniyede geldim. Çok değişik. Jumpscare geliyor kesin. Lan hayır. Tamam, video bitti zaten. Aa. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay hepinize.